Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün de yoğurt mayalama örtüsü yapacağız sevgili arkadaşlar. Malzemelerimiz kurdale, hangisini takmak isterseniz uyumlu ne varsa, 90 santim 90 santim kare iki tane kumaşımız var. Benim de ketenim var arkadaşlar. Uyumlu bunlar vardı elimde. Bunları kullanacağız. İğnelerimiz var. Bu da elyafımız. Yoğurt mayalayacağımız tencereye göre elyafımızı kestim arkadaşlar. Bu da kapağı için dantel vardı evde. Olan malzemelerimi değerlendirmek istedim. 90 santim kumaşımızı birisini kaldıralım arkadaşlar. Şimdi ölçeceğimiz için 4 parçaya katladım, ütüledim güzelce. Bakın. 2, 2 de diğer katı 4. Bu şekilde. Buradan metremizle 45 santimi ölçelim. Orayı kesmeyeceğiz. Şuradan başlayalım. Sabunumuzla çizelim.
Bakın. Buradan başlayarak 4 katımızı keselim. Kumaşımızı iğneleyebiliriz de arkadaşlar. Kaymasın diye. Dak keten olduğu için biraz kalın kumaşımız. Şimdi diğer kumaşımızı da aynı bu köşesini, katlı köşesini sabun iz bırakmayacağı için, açık renk olduğu için üzerine koyalım. Bakın köşeleri aynı denk getirdik. Üzerine koyalım ve aynı şekilde keselim.
Evet arkadaşlar, bu 4 katlıydı zaten. Bakın böyle yuvarlak bir mayalama, yoğurt mayalama örtüsü elde ettik. Şimdi 4 katımızı yapalım tekrar arkadaşlar. Ütülü yerlerinden 2 tane ütü izi olmasın. Ütümüzü tekrar basalım. İkisini de ütüleyelim arkadaşlar. Şimdi bunu bir kat daha yapalım, ütüleyelim. Bir de söylemeyi unuttum. Boncuk elyafımız var arkadaşlar. Diğer kumaşımızı da aynı şekilde ütüleyip gelelim arkadaşlar. Böyle ütü izlerimiz oluşacak. Kumaşımızı da ütüleyip gelelim. Evet arkadaşlar, bu elyafımızı da bir tane ben 2-3 tane koydum. Çok böyle şey oldu. Hoş olmadı. Onu göstereyim size. Bakın böyle mayalama diktim bir tane acemelik. İplerini falan kaybetmedim artık. Bu şekilde diktim. Şimdi bunu ustalık olarak sizinle dikelim. Şimdi bu elyafımızı ortalayalım. Tam bu ortadan elyafımızı açalım. Ve bakalım ölçülerimiz eşit mi? Kenarlar.
33, 33, 33. Çünkü ortaladığımız için evet, eşit. Şimdi elyafımız öyle kalsın. Bunu da aynı şekilde kenarları eşit olacak bir şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Ve bu ortasını iğneleyelim. Altına havlu sermiştim ütü yapmak için arkadaşlar. Bu şekilde kaymasını önlemek için iğneleyelim. Hiç kaymasın. Şimdi arkadaşlar buradan dikiş atalım böyle. Böylece makinamızda dikişimizi atalım. Sonra da bu dikiş izlerinden dikelim. Bir dikişimizi atıp gelelim. Evet arkadaşlar, güzelce dikişimizi attık. Bakın bu şekilde. Eğer şeyse arkadaşlar, dikişlerimizi şuradan başlarsak iyi olur bence. Benim fikrim. Çünkü bu topaklanıyor. Topaklanmaması için. Şimdi bir deneyelim bakalım birlikte. Nasıl oluyor? Bir deneyelim. Makinamız dikerse harika olur. Çünkü topaklandı diğerinde hoşuma gitmedi.
Harika oldu arkadaşlar. İşaretlerimiz de sonra sabitlemek için geri tuşuna basalım, dikelim. Bu işte bu kadar. Bu şekilde arkadaşlar bütün diğer tarafları da bakın dikip gelelim. Evet arkadaşlar, burada bu ortadan başlamayalım. Onu denemek için başlamıştık. Bu kenardan başlayalım. Böyle bütünce burada dikiş ipimiz olmasın. Diğer karşıya kenardan başlayalım. Diğer karşıya. Bu şekilde işimiz de temiz olur arkadaşlar. Bu ilk denememiz olduğu için artık ilkin suçu yoktur. Bu şekilde iğneledim. Bütün işaretli yerlerimizden böyle bütünce dikip gelelim. Evet, diktik arkadaşlar. 16 dilim oldu böyle sayınca. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, 13, 14, 15, 16. Böyle güzel oldu karpuz dilimi gibi. Bu şekilde diğer tarafımızda. Koyu renk daha güzel gözüktüğü için çekimde koyu renkten başlayalım. Bu elyafımızı bu şekilde dilimlerimize biraz dolduralım arkadaşlar. Hepsini doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, bakın tam 5 litrelik tenceremiz için bu şekilde oldu. Burayı dikmeseydik burada daha çirkin duruyor. Bu şekilde oldu. Şimdi koyalım. Bakın tam oturuyor. Böyle. Tenceremizi alalım. Diğer taraftan görünüşüne bakalım. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya elyaflarımızı arkadaşlar Buraya bu kenarına bir de yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz elyafları ittirip biraz buradan dikiş atıp iğneleyip böyle bu şekilde kurdale takmak için dönebiliriz arkadaşlar. Burayı ben tel alacağım sevgili arkadaşlar. Böyle. Bir tane kurdalemiz vardı. Bu bir olur mu? Bir bakalım. Olmaz. Çünkü kurdale takacağız. Biraz daha geniş olsaydı bir yerimiz olurdu. Kendi kumaşından da bir yer yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde büküp ben bu şekilde kenarımızı çevirip buradan kurdale takacağım. Elyaflarımızı da bakalım. Hangisine çok doldurmuşuz, hangisine az doldurmuşuz. Çok da fazla olmasına gerek yok. Ayarlaya ayarlaya yapalım bu şekilde. 3 santim, 4 santim. Burası biraz oyalayıcı olacak. Metreyle ölçü ölçe de yapabiliriz arkadaşlar bu şekilde. Burayı bükeceğiz. Bu kadar. Bakın. Şöyle iğnelerken de bakalım. Bu kadar kurdale geçecek şekilde yapalım. Bu şekilde telimizi aldık. Bakın. Yeşilden gözükür anca. Bu şekilde bütün çevresinin telini aldım. Biraz çokları boşalttım. Azlara koydum bu şekilde. Şimdi dikişimizi dikip gelelim. Dikişimizi diktim arkadaşlar. Bakın. Burayı istersek bu şekilde bükebiliriz arkadaşlar. Nasıl isterseniz böyle. İsterseniz bu dikişlerimizi sonuna kadar dikmiştik ya. Orayı bir tık söküp böyle Bu şekilde de dikebiliriz bak. Bu şekilde tel alıp biraz önceki tel aldığımız gibi kurdalemizi takmak için, eğer böyle yapacaksak sonuna kadar dikmeyelim. Ben böyle yapmayı düşünüyorum. Oraları sökeceğim arkadaşlar. Şuraları birazcık. Bu payın yarım santimlik payın girmesi için sonra tel alıp tekrar buraları dikeceğim. Burayı dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurt mayalama örtümüz bakın diktik. Birlikte dikmiştik. Bu şekilde buradan da takmak için bu şekilde kurdale diktim buraya. Böyle 5 kiloluk yoğurdumuzu mayalamak için bu şekilde arkadaşlar. Hangi tarafına maya yaparsanız yapın. Bu şekilde çekivereceğiniz. İsterseniz diğer tarafını, isterseniz bu tarafını. Bakın bu şekilde. Bir de kapağımız var arkadaşlar, bakın. Ya bu şekilde ya da bu şekilde mayalama, yoğurt mayalama bezimiz böyle oldu. Evet arkadaşlar, mayalama, yoğurt mayalama aparatımıza böyle bir kapak yapacağız. Yapmıştık. Bu kapağımızı da buradan tutma yeri yaptım. Şimdi bu kenarlarından kestiğimiz kumaşlardan, bu uzunca kaldıydı bende. Kenarından kestiğim kumaştan, bakın yeşilde bu şekilde o kenardan kestiğim kumaşlardan böyle bir diktim, ütüledim. Bu şekilde bakın bir şey olmaz. İç kısma gelecek zaten, gelmese de bir şey olmaz. Bu şekilde elyafımız 25 santim diyelim. 25'in şöyle Ortalayalım. En zoru bu zaten şey, diğeri de 12,5 25'in birkaç santim fazla yapalım. Benim en düşük yerim ekleme olduğu için 16,5 arkadaşlar. Bakayım. Böyle 16 diyelim. Evet. Ne yapacağız şimdi? Kaymasın diye iğneleyelim. Hep parça pinçik kumaş olduğu için. Sizin bütün böyle kumaşınız varsa da daha iyi olur tabi arkadaşlar. Benim kumaşım vardı ama onunla da başka bir projelerim var. Şimdi altı da keselim. Altı çok dikişli olduğu için kesmedi makasımı. Bakın arkadaşlar, yuvarlağımız oluştu. Yuvarlağımız oluştu. Şimdi aynı şekilde bunu da keselim. Üçgen yapıp bu şekilde diğeriyle ölçelim. Aynı orantıda Keselim arkadaşlar, gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi kestik. Elyafımızı yerleştirdik. Bunu da yerleştirelim. Bu şekilde iğneleyelim, güzelce iğneleyelim ve bu kenarından dikiş atalım böyle bu şekilde kenarlarından dikelim. Diktikten sonra gene burayı diğer de yaptığımız gibi buradan dikelim ve böyle pileli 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 kurdalemizi dikip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dantelimizi içine terledim bakın. Şimdi de makinamızda yeşil tarafından dikmeye başlayacağım. Çünkü beyaz iple terlediğim için bu taraftan böyle önce dantelimizi terledim, böyle asıldım, kıvırcık kıvırcık yaptım. Bu şekilde dikilmiş oldu. Bir tane de şerit diktim. Böyle ortasından bu şekilde.